Şeffaf Mutfak'tan herkese yeniden merhabalar. Sizlere nefis, öyle güzel bir şeftalili pasta, şeftalili crumble kek ile geldim ki lezzetine her yiyen bayıldı. Hem de yapması çok kolay. Altı kek, arası böyle ölmemiş gayet diri bir meyve, üzeri de kurabiyeli bir kıtır hamur. Öncelikle bir şöyle sütü ekşitmekle başlayalım. Ne yapacağız? Ilık süt koyacağız. İçine biraz limon sıktım. Şöyle bir 10 dakika kadar bekleyin. O zaten böyle hemen kesilmeye başlayacaktır. Daha sonra içine bir su bardağı kadar şeker, bir su bardağı eritilmiş tereyağı ilave ediyorum. Eğer tereyağı kullanmak istemezseniz sıvı yağ da kullanabilirsiniz. Ama tereyağı gerçekten lezzetine çok büyük bir fark oluşturuyor. Dilerseniz yarı yarıya da kullanabilirsiniz. 3 adet yumurtayı teker teker karışıma ekledim ve çırptım. Daha sonra içine 4 çay bardağı kadar un ilave edeceğim. Unu eleyerek de içine ilave edebilirsiniz. Bir paket kabartma tozu, bir paket de vanilinle beraber kek hamurumu tamamlıyorum. Kek hamurum kenarda beni bekleye dursun. Ben de bu arada şeftalileri hazırlayacağım. Şeftalilerin kabuklarını soydum. Böyle yarma şeftali kullandım bugün. Gayet kolay bir şekilde çekirdeğinden ayrılan böyle gördüğünüz gibi. Biraz da diri olursa iyi olur. Yani böyle yumuşak değil de daha sert bir meyve kullanırsanız iyi olur. Gördüğünüz gibi ince değil, bayağı böyle dişe dokunur bir şekilde kalın bir halde doğruyorum. Bunlar benim bahçemin şeftalileri olduğu için gördüğünüz gibi biraz küçük küçük, daha büyük şeftaliler de kullanabilirsiniz. Şeftalinin kararmasını engellemek için de bir yemek kaşığı kadar limon suyuyla birlikte şöyle bir harman ediyorum, bir karıştırıyorum. Daha sonra fazla sulanmasını engellemek için de içine bir yemek kaşığı nişasta ilave edeceğim. Nişasta yerine pirinç unu da kullanabilirsiniz. Evinizde hangisi varsa mısır nişastası olur, buğday nişastası olur. Bu fazla suyunu kekin üzerine salıp o keki işte kabarmasını engellememesi için önemli bir püf noktası. Bu tarz püf noktalarını Şerife Aksoy'dan alıyorum. Ünlü şef, çok kıymetli bir şef. Onun bütün tekniklerine aşığım. Sizler de eğer takip etmiyorsanız mutlaka takip edin. Bu tarifte de onun püf noktalarından faydalandım.
Geçelim üzerinin crumble'ına, yani kumlu oluşturulmuş bir hamur, kıtır hamur diyelim biz buna. 100 gram kadar soğumuş tereyağım var. Margarin de kullanabilirsiniz ama tabii ki tavsiye etmiyorum. 150 gram kadar tam buğday unu kullandım. Şimdi evinizde varsa tam buğday unu kullanın, yoksa normal un da olur. Çoğu kez normal unla yapıyorum evde olmadığı zamanlarda. Tam buğday unu ne işe yarıyor? Kıtır kıtır oluyor. İçindeki o kepek var ya, o böyle hamuru döküyor, birleşmesini engelliyor adeta. Ağzınıza aldığınız zaman hani böyle küp diye ağzınızda dağılıyor. Bakın bu şekilde ovalayarak elinizi fazla içinden tutmadan kum haline getiriyorum. Elimle birleştirdiğim zaman birleşiyorsa olmuş demektir. 2 yemek kaşığı kadar şeker ilave ediyorum. Ben esmer şeker kullandım. Kıtır kıtır ağza gelsin diye, varsa ilave edin. Yoksa normal beyaz şeker de olur. Ben muadillerini ve en iyini neyi katarsak oluru göstermeye çalışıyorum. Bir tutam kadar tuz ilave ettim. Bu lezzeti ağızda patlatmak için çok önemli bir püf noktası. Ve içine evde varsa işte yulaf olabilir mesela, kuru yulaf, bu granolalar olabilir sabah yediğiniz, ceviz, işte fındık, böyle kıtır kıtır ağzınıza gelmesini istediğiniz, ki ceviz çok yakışır. İçine böyle iri iri ilave ediyorum. Hatta baktım üzüm vardı, şöyle bir avuç kadar lezzet verir diye onu ilave ettim ve iç çekirdek vardı şöyle az bir şey de evde, onu da ilave ettim. Muhteşem oldu. Evinizdeki böyle kıtır kıtır malzemelerle içini coşturabileceğiniz bir kıtır hamur tarifi. Kıtır hamurumuz oldu. Şimdi borcamın altını yağladım. Kek hamurunu içine döktüm. Şöyle üzerine düzleyeceğim. Aynı zamanda kek hamurunun kıvamını da bu şekilde daha rahat görebilirsiniz. Kek hamurunu yaydıktan sonra üzerine düzgün bir şekilde sıralı halde şeftalileri dizeceğim. Dediğim gibi şeftalileri limonla karıştırdığım ve nişastaya buladığım için hiçbir şekilde kararmadılar ve fazla suyunu da salmayacaklar. Şeftali ile yaptığınız gibi bu tarifi nektarin kullanarak da yapabilirsiniz. Çok yakışacaktır. Şeftalilerimi dizmeyi tamamladım. Artık üzerine bu kırıntılı kumlu hamuru, yani crumble hamurunu dökebilirim. Dökerken böyle biraz elimle sıktırıyorum. Böyle büyük büyük parçalar da arada olsun. Ağzımıza gelip onlar güp diye patlasın. O lezzet bombasını ağzımızda hissedelim istiyorum. Cevizleri, işte kumlu hamuru üzerine gayet güzel her tarafına gelecek şekilde döktüm. Bir taraftan da fırınımı ısıtmaya başladım. 175 derecede turbo ayarında yaklaşık bir 30-35 dakika kadar bir sürede benim kekim pişti. Fırındaki halini de size elbette göstereceğim.
Şayet borcam kullanmak istemezseniz 26-28 santim çapındaki kelepçeli yuvarlak kalıplara da yapabilirsiniz. Fırına gönderiyorum ve şöyle ne kadar güzel kabardığını sizlerle paylaşıyorum. Kekimi fırından çıkardım. Muhteşem kabardı. O kadar güzel kokuyu anlatamam. Tabii akşam ışığına kaldık. Biraz floresan ışığında rengi sizi yanıltacak ama şöyle kestiğim zaman harika bir dokusu var. Yakından göstermeye çalışacağım. Keki çok güzel kabarmış. İçindeki şeftaliler hala bütünlüğünü koruyorlar ve enfes böyle bir karamelize olmuşlar. Üzerindeki crumble katmanı, yani kurabiye gibi adeta ağzınıza keki, kurabiyeyi ve meyveyi aynı anda atıyorsunuz gibi düşünün. Bakın meyveler fazladan su salıp asla keki ıslatmamış. Hani oralar hamur hamur olurdu eğer ıslatsaydı. Nefis kıvamıyla bu keki inşallah denersiniz ve beğenirsiniz. Beğenilerinizi bizlerle paylaşırsınız. Bu ve bunun gibi birçok tarif için kanalımı ziyaret edebilirsiniz. Videolarımızı beğenmeyi, paylaşmayı, yorum yapmayı ihmal etmeyin. Yeni yeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın, afiyetle kalın.